Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün tek renk Dubai'de oyun parkına gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Elif pembe renk, Kuzey yeşil
Evet.
Gel Kuzey.
renk, Berat sen de gri renk oyun parkına.
Kuzey gel.
Hadi o zaman hazırsak gidelim mi?
Hadi o zaman. Hı hı.
Gidiyoruz o zaman
Gidelim yavaş yavaş.
Benim ayakkabımı babama verelim.
Dubai'nin en güzel. <laughs> Aynı mı oldu? Evet doğru, gri gri oldu.
Ben full gri giydim.
Elif ışıklarını yakmamışsın. Yaksana ışıklarını. Çok güzel oluyor. Bayılıyorum ben ışıklarına.
Kuzey'in ışıkları da yanıyor.
Kuzey'inki de yanıyor. Düğmeleri var arkadaşlar. Hadi o zaman asansörümüze doğru gidelim. Hızlıca oyun parkına gidelim. Çünkü çok güzel bir oyun parkı biliyor musunuz? Dubai'nin en güzel oyun parkı. Kuzey, sen yeşillerle oynayacaksın sadece. Sana başka renk bulamadık çünkü. Elif de sadece pembe renk. Elif'in ışıklarına bakın ya.
Babam da sadece gri renk.
Nasıl gidiyor? <laughs> Kuzey seninkiler de yanıyor.
Babam da sadece gri renk.
Kuzey'in ışıkları yeşil yanıyor.
Anne, babam da sadece gri renk.
Ne oldu anneciğim? Evet, senin ışıkların yeşil yanıyor. Ablanın ışıkları mavi yanıyor.
Ama arkadaşlar ben mavi de yapabilirim çünkü benim ışıklarım da mavi.
Evet doğru. Maviye de girebilirsin.
Anne, anne hayır benimki sarı alıyor.
Baban da griye gir. Evet, çok güzel bir oyun parkı Kuzey.
Benimki sarı alıyor anne.
Bayılacaksınız.
Kuzey sarı ve yeşile girebiliyor. Ben de mavi ve pembeye girebiliyorum.
Evet anneciğim. Hadi bakalım yürüyün, asansörümüzü çağırın. Asansörümüze binelim. Elif'in ışıkları hala <laughs> yanıyor. Kuzey'in de yanıyor. Kuzey poz mu veriyorsun?
Benimki yanmıyor ya. Benim ışıklarım yanmıyor.
Evet, seninki ışıksız Berat.
Bana da ışıklı ayakkabı alın.
Asansör geldi. Hangisi geldi acaba? Bir tanesi
Baba, küçükler
Bu gel.
geldi ama
Hiç kimse.
için var onda.
gelmedi daha. Heyecanlı mısınız?
Küçükler için var.
Çok güzel, Dubai'nin en güzel oyun parkına
Gel.
Çok büyük
gidiyoruz.
Baba, küçükler için var o.
oyun park.
Asansör geldi, hadi binin bakalım. Açılacak şimdi.
Kuzey diyor ki zaten çocuklar için ışıklı ayakkabı var.
Elif aç bakalım asansörü. Elif şimdi asansörü açtı.
Babalar için de var Kuzey.
Hayır.
Asansörümüze bindik. Binin bakalım.
Evet, babalar için de var.
Hayır.
Bu nasıl asansör çocuklar ya? Işıl ışıl her yer ya.
Arkadaşlar saçımı kestirdim.
Ya kızım ya, kuaförde mi yaptırdın?
Ben de yaptırdım.
<laughs> Babası da yaptırmış. Babalı oğullu olmuşlar. Asansörümüz çok güzel değil mi çocuklar?
Benimki geçmiş baba.
Her yerden ışıklar yanıyor.
Geçmiş mi?
Işıl ışıl. Aç, açıl susam açıl. Açıldı gördünüz mü? Hadi geçin bakalım. Arabamıza doğru binelim. Elif şimdi otelden çıkıyoruz. Arabamıza doğru binelim. Gelin bu taraftan çıkıyoruz çocuklar. Geçin bakalım. Kuzey heyecanlı mısın? En güzel oyun parkına gidiyoruz çünkü. Şuraya bakın. Kutunun içinde legolar var. Kocaman hem de. Arabamız nerede? Otoparkta. Hadi gidelim, gelin çocuklar. Otoparka doğru hemen geçelim ki. Kuzey şuradakileri gördün mü? Yani arkadaşlar burayı bir oyun ülkesi gibi yapmışlar bu oteli, değil mi çocuklar?
Oyun
<laughs>
Gözlerim
adası.
Tam bir oyun adası gibi.
ağrıdı.
Niye anneciğim? Çok güneş.
Buraya baktı.
Arkadaşlar Mersin'de hava soğuk. Burası o kadar sıcak, o kadar sıcak ki anlatamayız. Yanıyoruz yani biz.
Mersin eskiden böyleydi yaz.
<laughs> Evet.
Kışlıkla geldik.
Şimdi yazlıkla
Yaz.
Yazlıklar.
buralarda eğleniyoruz işte.
Ne kadar kalın giyinmiştik değil mi Elif?
Evet.
Hadi geçin bakalım arabaya. Hızlıca bir Dubai oyun parkına gidelim. Tek renk oyun parkına gidiyoruz arkadaşlar. Elif sadece pembeli oyun parkında oynayacak. Kuzey de yeşil.
Bir de mavi.
Evet sen de yeşil. Geç bakalım. Yeşil yeşil.
Hayır ben mavi, sen sarı.
Tamam. Binin bakalım. Hadi ben de biniyorum. Hızlıca gidelim arabamızla.
Arabaya Kuzey Elif, heyecanlı mısınız oyun parkına gitmeye?
Evet. Anne benim o benim olduğum renklerim hepsi olur mu?
Tamam anneciğim, olur olur. Zaten Elif'e göre Barbie'li yerler var. Prensesli makyajlı. Sana göre de futbollu maçlı.
Ama Kuzey sen sadece sarı gir, sarı yerlere gireceksin.
Kuzey hatta bir inek var.
Hayır.
Orada sürpriz inek.
Ne? Ama Kuzey o kurallara uymuyor. Sadece sarı yerlere girmiyor.
Hayır, sadece yeşil ve pembe olacak. Tamam, gidince göreceksiniz zaten.
Anne.
Her renkten oyun yerleri var orada.
Anne ben yeşil, beyaz, sarı. Hayır ama ya sadece bir tek.
Tamam anneciğim. Elif sen ayakkabın galiba mavi ışık yanıyor diye kardeşin öyle söyledi.
Hayır.
Neyse çocuklar, hadi gidiyoruz bakalım. Hadi gelin bakalım, otoparka geldik. Arabamızı bıraktık. Şimdi A V M'ye doğru gidelim. Çok sıcak değil mi Elif? Çocuklar buradan size bir kombin mi yapsak? Sana pembe, Kuzey sana da mavi, ondan sonra oyun parkına mı geçsek? Bence öyle yapalım. Sana da bir renk yapalım çünkü bu renkleriniz olmadı oyun parkına.
Baba bak mor.
Mor mu? Aa doğru söylüyor, mor. Evet mor olabilir, mor olabilir.
Hayır mor. Mor.
Mor renk oyun parkı var gerçekten.
O Dubai erkekleri mor giyer, pembe giyer.
<laughs> Elif sana yine pembe yapacağız, tamam mı?
Evet.
Çünkü sen pembeli oyun parkında oynayacaksın.
Oh. Aa baba arabaya bak.
Kuzey'e mavi, Berat'a da o zaman mor renk oyun parkı. Şimdi diğer merdivenlere biniyoruz. Yürüyün bakalım. Hemen size bir kombin yapalım, tamam mı? Mavi ile pembe. Ondan sonra da Elif. Çok güzel bir oyun parkına gidelim. Dubai'nin en güzel oyun parkında video çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Çok.
Dünyanın en güzel.
Evet. Durun bekleyin. Diğer şimdi merdivenlere bineceğiz. Diğer merdivenler nerede acaba?
Gel buraya.
Biz şimdi A V M'ye girdik. Oyun parkını arıyoruz, tamam mı?
Evet.
Ama nerede acaba? Elif görüyor musun suyun güzelliğini? Kuzey sen de gördün mü karşıdaki suya? Çok güzel. Gelin bakalım. Ondan sonra da oyun parkını arayalım. Vay canına, dev şelale. Kuzey gördün mü? Bir sürü insanlar var. Çok güzel değil mi?
Evet.
Muhteşem duruyor arkadaşlar. Dev şelale. Kuzey poz verseydin baban çekerdi seni. Hadi gelin oyun parkını arıyoruz şimdi. Tek renk oyun parkına gidiyoruz arkadaşlar bugün.
Hayır.
He, tamam tamam sen yine istediğinle oynarsın ama oyun parkı ne tarafta acaba? Bu tarafta mı? Gidiyoruz şimdi, oyun parkını bulacağız. Şimdi buradan takip ediyoruz çocuklar çünkü haritadan baktık.
Evet arkadaşlar burası çok büyük ya.
Evet bayağı büyük arkadaşlar.
Burada hiç istediğiniz bir şey bulamazsınız.
Yani bayağı bir kayboldu. Aa, burası ne, akvaryum değil mi? Gittiğimiz akvaryum.
Evet.
Kuzey hatırlıyor musun akvaryumu?
Kuzey unutmuştur.
Kuzey unuttu galiba, çok güzel diyor. Şimdi biz oyun parkını arıyoruz. Tek renk oyun parkına gidiyoruz. Elif pembe, Kuzey de yeşil, tek renk oyun parkı. Berat sen de gri.
Arkadaşlar burası iki yüz tane futbol sahasının e, şeyi kadarmış.
Evet büyüklüğünde aşkım. Galiba bu taraftan gideceğiz. Sağ tarafa döneceğiz. Hadi bakalım, Elif ayakkabılarını bağlıyor. Şimdi yürüyen merdivenlere bindik çocuklar.
Evet.
Nereye gidiyoruz? Oyun parkına gidiyoruz ama bir türlü bulamadık. Haritadan açtık arkadaşlar. Hala oyun parkını arıyoruz.
Oo.
Kuzey bulsana, Mersin'de olsak hemen bulursun oyun parkını.
Evet.
Burada bulamıyorsunuz ya.
Çünkü en üstte.
Ay, <laughs> bir türlü bulamadık, haritadan açtık arkadaşlar. Bu Dubai'nin en büyük mağazası.
Arkadaşlar şimdi biz böyle kırmızı bir yerden geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, Çin sokağı galiba burası.
Hatta arkadaşlar üste bakın. Üste bakın.
Çok güzel anneciğim. Kuzey'e bak nasıl koşuyor burada rahat rahat. Bir türlü oyun parkını bulamadık. Oo, çok güzel yerden geçiyoruz. Çin sokağıymış burası, biliyor musun?
Oh, Çin sokağı.
Çok güzel değil mi? Şimdi buradan istediğimiz oyun parkına gideceğiz. Tek renk oyun parkına. Bütün renkler var. Elif oraya gidince bayılacaksınız. Size sürpriz olacak. Kuzey bayılacak oyun parkına. Kuzey ilk defa Dubai'de oyun parkına geldik. Geçen defa gelememiştik.
<laughs>
Arkadaşlar her yer güzel ya. Bir türlü bulamadık ama Elif. Niye bulamadık?
Ne?
Haritadan bakıyoruz şu anda. Takip ediyoruz, bulacağız, tamam mı? Parkını ilk önce kim bulacak? Elif sen mi bulacaksın, Kuzey mi? Kuzey bizi bekle. Hayır, daha bulamadık ki. Gel buraya. O tarafta değil. Elif biliyor musun nerede olduğunu?
Arkadaşlar ben adını okuyabilirim ama Kuzey okuyamaz, o yüzden ben kazanacağım, çok belli.
Tamam o zaman bak bakalım ne tarafta. Bu taraftan mı gidiyoruz acaba? Dur bakalım Kuzey. Bir şeyler görünüyor ama galiba bulacağız, tamam mı? Hadi bakalım sen mi bulacaksın, Elif mi bulacak? Arkadaşlar bir türlü bulamadık. Çok güzel bir oyun parkı orası.
Kuzey çizgilere basa basa gideceğiz. Hadi.
Elif bulduk sonunda. Gelin gelin. İşte geleceğimiz oyun parkı, gördünüz mü?
Bo Boland.
Çok güzel değil mi? Evet sonunda bulduk Boboland'ı. Hadi bakalım gireceğiz içeriye. Tam sizlik yer burası. İlk defa buraya gireceğiz arkadaşlar.
Bo
Kart yükleyeceğiz, tamam mı burada? Ondan sonra da içeriye gireceğiz. Elif içerisi tam senlik, baksana. Çok güzel. <laughs> Elif çok beğeniyor. Bütün pembeler var. Kuzey bütün maviler var. Şimdi birazdan içeri gireceğiz.
İlk önce ben nereye atlayacağım biliyor musun? O süngerlerin, kara süngerlerin olduğu yere atlayacağım. Ben de atlayacağım.
Üstüne mi atlayacağım?
İlk ben atlayacağım.
Kuzey'le ben de atlayacağım. Tamamdır, yüklememizi yapalım. Kart yüklemesini ondan sonra.
Ne bağırıyorsun kızım?
Arkadaşlar şimdi çorap verdiler bize. Çorapları giydik. Oyun parkına doğru gidiyoruz. Kuzey hazır mısın? Çoraplarımızla birlikte hadi yürü bakalım. Oyun parkına gidiyoruz.
<laughs>
Elif girdik şimdi oyun parkına. Elif seninki hangi renkte? Seninki... Aa Kuzey ineğe bakar mısın?
Pembe.
Süt sağacağız galiba. Hadi gidelim de bakalım ilk önce. Elif senin için pembe makyaj dünyası var orada. Kuzey süt sağacak galiba. Gel bakalım ne yapıyorsunuz? Aa Elif süt sağıyor burada. Kuzey ne oldu?
Sekiz.
Evet yumurtlamış, gördün mü? Çok güzel. Kuzey gel senin için yeşil arayalım.
Ay yeter ya bu kadar.
Elif için de pembe arayalım. Elif gel bakalım. Pembe renk oyun parklarına bakalım şimdi.
Ya anne dur, yumurtladı ya.
Ya yumurtladı mı? Acıkmıştır. Aa Elif sana göre bulmuşlar. Koş koş koş.
Ben gördüm zaten orayı.
Sana buldun mu? Elif'in en sevdiği. Aa gerçekten tam Elif'likmiş burası. Tam bir bakım yeri. Elif elbise bile var. Elif elbise giyelim mi? Hadi gel karşıdan giyelim. Koş seç bakalım elbiseni. Ben beğendim. Çok beğendim hem de. Hadi pembe elbiseyi giy, tam senlikmiş. Evet seçtin mi elbiseyi? Aa, Elif şimdi elbisesini giyecek arkadaşlar. Giy bakalım, pembe olanı seçti.
Ne buldun? Göster bakalım. Şaşkın Kuzey'im ya. Yine bir şey görmüş. Dur bizi de bekle, bizi de bekle. Nereye gidiyorsun? <laughs> Ama ablana bakalım ondan sonra. Aa, baban için kar yeri var. Siz babayla buraya girin olur mu? Baban gelsin. Hadi bakalım kar yerine gireceksiniz, tamam mı?
Buraya.
Bekleyin. Gözlükleriniz takılacak şimdi. Tak bakalım gözlüklerini. Bir de Elif'inkini taktık arkadaşlar. Giriyorlar. Girin bakalım. Kuzey hemen girdin. <laughs> Kuzey çok güzelmiş değil mi? Bütün her yer kar gibi. Elif'e bak ya. Hemen oynuyorsunuz <laughs> Kuzey. Elif çok güzel. Her yer kar oldu. Kuzey, gittiğimiz kar yeri gibi biliyor musunuz burası? Bakalım başka renklere bakıyoruz Kuzey. Bakalım yeşil renk neler varmış. Ay Kuzey daldı orada oyun oynuyor.
Gel.
Elif çıkıyor galiba.
Kuzey gel.
Gel birlikte gidelim tamam mı diğer taraflara? Elif hadi gelin bakalım manav kısmına bakalım şimdi. Manav kısmına girdik.
Anne manavda çok bir şey yok gibi ya.
Evet Elif senin için pembe bir araba buldum. Şimdi oraya kadar gideceğiz tamam mı? Burası çok kalabalık arkadaşlar.
Tamam.
Bütün yabancılar var Kuzey. Gördün mü bütün meyveler var.
M M C şekerleri.
Evet M M C şekerden Kuzey. Başka nelerden var? Şuralarda cipsler mi var yoksa?
Gelin ilerleyelim.
Gelin diğer... Tamam gel gidiyoruz. Babanla gel bakalım. Geç. Ben seni takip edeyim dur. Yürü bakalım başka yerlere bakacağız.
Bize zor olur burada.
Bekle. Gel. Nereye gidiyorsun Kuzey? Ne yapıyorsun? Orası üç D galiba anneciğim. Gel diğer taraflara gidelim.
Biri var Kuzey içeride.
Biri çıktıktan sonra tamam mı? Evet şimdi nerelere gidiyorsunuz?
Aa, Elif senlik araba Elif.
Pembe bir araba. Elif gel senin rengine uygun.
Tam senlik bir araba.
Resim çeksin baban hadi geç bakalım.
Çekilin, ben arabayı yıkayacağım.
Tam Elif'likmiş, pembe de pembe giyindi.
Ben de yıkayacağım araba.
Çok güzel. <laughs> Araba temizleyeceksiniz burada tamam mı? Kuzey'i çağırsak da o da temizlese.
Elif geç bakalım.
Kuzey gel bakalım. Hadi araba temizleyeceksin gel buraya. Tamam oğlum gördüm gel buraya. Araba temizleyeceksin tamam mı? Hadi al oradan.
Bana bir poz ver.
Geç bakalım. Bakalım Kuzey tak bakalım. Şimdi araba temizleyeceksin burada ablanla birlikte. Geç bakalım.
Elif.
Temizle bakalım. Kuzey'le Elif. <laughs> Araba temizliyorlar şimdi. Çok güzel ya. Şimdi diğer tarafları da gezeceğiz. Arkadaşlar burası o kadar büyük ki her yere gittik. Kuzey sen de poz ver hadi babam poz ver. Kuzey diğer tarafları temizlemekle meşgul. Temizle. Hayır sadece arabalar temizlenecek. Temizle bakalım. Oo mis gibi oldu. Kuzey ne güzel temizledin ya. Diğer tarafını da temizleyin. Araba çok güzelmiş Kuzey. Elif, Kuzey gelin bakalım arabalar temizlendiyse.
Dondu babam. Baba elim dondu.
Şimdi nereye gidiyoruz? Aa, Kuzeylik maç yeri var Kuzey.
Futbol sahası.
Kuzey gel bakalım anneciğim, gördün mü? Hadi gel futbol yapacaksın orada. Gir bakalım. Elif de girsin. Elif sen pembe için buraya gir. Elif çok güzelmiş burası. Kuzey sen de maç yapacaksın. Geç bakalım. Gir oraya. Burada maç yapacaksın tamam mı? Burası tam senlikmiş. Dur. Baban da gelsin mi Kuzey? Gir içeriye.
Kuzey'le biz futbol oynayalım.
Evet çok güzelmiş. Burası tam kuzeylikmiş ya.
Hello.
Tam senlik yer. Elif nereye gitti acaba? Elif de yukarıya çıktı. Pembe bir yerden kayacak galiba. Bakalım nereden kayacak? Şaşkın Elif ya. Buradan çıktı ama görünmüyor hala. Kuzey, Elif galiba kaydıraktan kaymaya gitti. Sen de kayar mısın? Top havuzuna. Maçı mı bekliyorsun? Sen de çık bakalım Elif'in oraya. Çık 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 yukarıya, ben seni aşağıda bekleyeceğim, tamam mı?
Ee,
Elif şimdi kayıyor arkadaşlar. Elif kaydın mı? Çok güzel. Şimdi sıra Kuzey'de galiba. Kuzey bulabildi mi acaba? Elif toplar çok güzelmiş değil mi?
evet.
Burası da babanlıkmış Elif bence. Baban burada oynamalıymış. Babanın rengi <laughs> tam da. Kuzey gelsin şimdi, geliyorum bakalım be. Kuzey gelmedi. Gördün mü sen Kuzey'i?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Bu tarafta değil. Trambolin var, sen oraya da gidebilirsin.
Gel. Geliyor herhalde.
Geliyor mu Kuzey? Kuzey hala gelmiyor. Biz burada Kuzey'i bekliyoruz ya. Nereye gitti kim bilir. Elif acaba şuralarda neler var? Koş bak bakalım, bize haber ver gel.
Kayıyor zaten.
Kuzey kayıyor da nerede acaba? Geliyor galiba. Biri geliyor, acaba Kuzey mi? Bence Kuzey. Galiba Kuzey kayıyor. Yok Kuzey de değil ya. Kuzey buradan kaymıyor.
Geldi geldi geldi.
Geldi mi? Hayır Kuzey değildi.
Değil.
Kuzey yukarıda kaldı bence. Nerede kaldı şaşkın Kuzey? Gelmedi bir türlü. Arkadaşlar burayı çok güzel yapmışlar. Elif buraya bayıldı. Elif bayıldı mı buraya? Çok güzel.
Aa, geldi herhalde.
Geldi mi? Şimdi geliyor galiba Kuzey. Kay bakalım Kuzey. İnşallah gelecek Kuzey. Gelmiyor hala. Geldi geldi geldi.
Merhaba. Bayan.
Hoppa. Güzel miymiş Kuzey?
Niye kız senden önce indi?
Yaşasın. Nereye koştu? Ya bak ya, topun içlerine nasıl giriyor Kuzey ile Elif.
<laughs> Yes.
Çok eğleniyorlar burada arkadaşlar.
Kuzey gel.
Tramboline gidiyor galiba Elif. Kuzey de topların içine girdi.
Okay.
Elif tramboline mi gidiyorsun? Elif topların rengi çok güzel. Elif trambolinde zıplayacak. Kuzey ne yapıyor acaba?
Yok kazanıyor.
Girmiyor musun anneciğim?
Yok. Hadi.
Kalabalık galiba.
Anne o atlamalı yer vardı ya kareli.
Evet.
Oraya gidelim. O kareli.
Tamam bakalım o zaman. Gel bakalım Kuzey sende. Kuzey gelmiyor. Burası mıydı yoksa dediğimiz yer anneciğim?
Hayır.
Burası kapalı galiba.
Hmm.
Dur babayla Kuzey'i de bekleyelim. Kuzey galiba burada oynayacak. Elif sen? Elif burada her yer güzel ya. Prenses gibi. Buralarda başka bir şey yok gel.
Burası değil.
Şu taraflara gidiyoruz o zaman. Bakalım başka neler varmış. Bu taraflara doğru. Arabayı temizlemiştik değil mi? Kuzey.
Bilmiyorum ki.
Kuzey orada kaldı. <laughs> Kuzey trambolinde. Elif buraya bakalım mı? Orada yemek yeniliyor galiba anneciğim.
<laughs>
Let's party diyor. Parti yapılıyor. Burada bowling var. Ama bowling kalmamış mı? Kalmamış. üç D'ye bakalım gel seninle. Koş bakalım üç D.
Üçteye gitme. Yok yok üçte değil.
Hangisini istiyorsun aşkım? Sadece bu kadar galiba. Daha ilerliyoruz ama logolar var burada istersen, oynarsan.
Ya o kareli yere gidelim ya. O senin bana
O kareli yer burada mıydı aşkım acaba?
buraya ait değil miydi orası?
O sadece trambolin yeriydi anneciğim. Şurası ne acaba? Şuraya girmek ister misin?
Neresi orası? Hani bana göstermiştin ya o kareli şeyli, süngerli.
Ya Elif bak şuraya girebiliriz. Bir bakalım orası eğer açıksa. Çok güzel görünüyor.
Değil mi? Açık değil galiba ama muhteşem duruyor Elif. Şimdi Elif'le makyaj yerine geldik arkadaşlar. Tam da kıyafetine uygun. Elif galiba makyaj yapacak ama ayna ayna boş değil mi? Değil galiba, geçerdik yoksa.
Buraya geçelim.
Tamam geç bakalım. Elif makyaj yapacak kendine.
Ben kendime makyaj yapacağım.
<laughs> Tam senlik yermiş Elif, biliyor musun? Yani bu arasak bulamazdık.
Şunu yapacağım ilk.
Hadi yap bakalım. Hangi renklerden yapacaksın şimdi? Gerçek mi acaba Elif içindekiler? Yap bakalım.
Aa gerçek.
Evet, sür bakalım. <laughs> Elif şimdi makyaj yapıyor kendine.
Gerçek.
Yap bakalım.
Sünger.
Diğerleri de öyle mi öyle? Elif şimdi kendine makyaj yapıyor. Yap bakalım anneciğim, ben de sana şöyle aynadan <laughs> bakayım. Hangi renk sürüyorsun?
Lacivert.
Lacivert mi anneciğim? Sen pembe giyindin. Pembe sürsene şaşkın kız. Tamam, oje de sürecek misin? Kendine başka neler almış ya? Süslü kızım benim. Tam senlik bir oyun parkıymış yani burası. Sür bakalım. Oje buldu. Şimdi kendine muhteşem duruyor ojesi. Parıltılı oje mi sürüyorsun? Elif kuaför bölümü de var. Gel biraz kuaförcülük oynayalım. Gel bakalım. Masa boşaldı. Koş hadi. Kuaförcülük kısmına gidelim burada.
Tamam.
Gel bakalım. Sen de gel, birlikte yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Kuzey'le baban da orada kaldılar.
<laughs>
Diğer tarafa da sen otur. Aa, Elif hala makyaj yapma derdinde.
Bekle bekle şunu koyayım.
Onu mu koyacaksın? Tamam anneciğim. Hadi otur bakalım.
Hadi bunları alın.
Kuaförcülük oynuyoruz şimdi arkadaşlar Elif'le. Elif çok güzel.
Bana bak bakayım çocuğum.
Makyajını yap bakalım. Elif şimdi makyaj yapacak.
Dur bakayım sen şöyle.
Ne yapacaksın?
İlk önce başlıyoruz şimdi.
İlk önce far mı süreceksin?
Evet.
Saçlarını tara bence ya. Saçını hiç güzel yapamamışlar Elif. Değil mi?
Bence de.
Saçlarını tara bence de.
Saçlarını açsak mı ya da yok ya.
Elif şimdi burada kuaförcülük oynuyor arkadaşlar. Saçlarını da tarıyor. Tara bakalım. Çok tatlıymış. Aa, o tokayı mı takacaksın?
Evet.
Elif bir tane toka takıyor şimdi kendine. <laughs> Elif.
Dön bakayım yavrucuğum.
Elif. <laughs> Yap bakalım, sen şimdi bugün kuaför oldun, tamam mı? Saçlarını yapıyorsun, makyajını yapıyorsun. Ay bir toka taktı Elif'ciğim. Elif olmuş mu ki? Aynadan göster bakalım. Yani güzel gibi birazcık. Şimdi makyajını yap bakalım. Şimdi Elif makyajını yapacak birazdan.
Şimdi.
Saçlarını taradı. Kuzey'le baban neredeler acaba? Hala gelmediler. Kesin Kuzey hala top havuzunda oynuyor Elif.
Anne.
Aa, saçlarına maşa mı yapacaksın? Yap bakalım maşanı. Çok güzel anneciğim ya. Ay. Elif şimdi saçlarını saçlarına yakma Elif bebeğin. Elif hazır mısınız?
Neydi?
Hadi bakalım araba sürmeye.
Tren. Anne gazlı hangisi?
Çok eğlenceli olacak. Şimdi birazdan başlayacaksınız.
Hangisi gazlı bu muydu? He.
Elif.
Hadi bakalım başlayın, nasıl olacak? Elif'in arabası kırmızı ve Kuzey'in arabası. Hadi bakalım Kuzey sür bakalım.
Ama benimki geliyor.
Oh, kırmızı gidiyor. Elif sürsene.
Baba benimkine bak.
Şaşkın Elif ya, takıldı kaldı burada. Geç sen kendi yoluna. <laughs> Elif de burada sürüyor. Çok eğlenceli. Kuzey sür bakalım. Kuzey de sürüyor. Kuzey'in arabası nerede? Kırmızı arabası. Kuzey'in kırmızı arabası yok ya. Elif'in mor arabası da burada. Elif de burada mor araba sürüyor. Kuzey de kırmızı sürüyor ama Kuzey'in arabası kaldı burada. Berat seninki hangisi? Ha, seninki kır...
Benimki yok yok.
Seninki yok mu?
Çalışmıyor.
Ha. Kuzey sür bakalım.
Ayağımdan.
Senin araba kırmızı. Çok güzel.
Çok hızlı gidiyor.
Kuzey'in arabası kırmızı gitti. <laughs> Elif'inki de mor. Elif orada takılı kaldın. Devam et Elif. <laughs> Elif devam et.
Dur bir dakika, ayağını çek bir.
Elif kaldı burada ya. Elif'in mor arabası süremiyor bir türlü. Kuzey de kırmızı arabayla aşağıdan geçti şimdi. Hadi sürün bakalım kim geçecek arkadaşlar. Kuzey mi, babası mı, Elif mi?
Kuzey ya gene bozdu.
Elif ne yaptın? Çarpıştın. <laughs>
Sağ ayağını
Evet Kuzey sen de mi birinci oldun? Elif de birinci oldu. Geçtiler bile, aferin size. <laughs> Hadi gelin bakalım.
kazandınız. Hadi gidelim.
Nasılsınız Kuzey Elif babası? Şimdi ne yapıyorsunuz? üç D'ye girdiniz.
Please let me do my job. Let me lock it for you, please.
üç D'ye girdiler arkadaşlar. Bakalım tepkileri ne olacak Kuzey Elif'in.
Thank you.
Hangisini seçiyorsunuz? Karar verdiniz mi?
En korku olanı mı?
En korku. Spider-Man var. Superman.
Hayır.
Olmaz mı? Hangisi? Bakın orada yazıyor. Baban baksın.
Luna Park olanı seçelim.
Evet.
Luna Park mı?
Evet bu Luna Park.
Kuzey çok korkar.
Aşağı bizi düşürür.
<laughs> Ya! Kuzey ondan çok korkar.
Şu tuğla bir şey.
Kuzey Luna Park'ı seçiyor o zaman.
Like. Şu like.
Hazır mısınız? Luna Park'ı seçtik şimdi. Bakalım tepkiniz ne olacak? Bekliyoruz şimdi. Kuzey, Elif.
Hiçbir şey göremiyorum baba, neredesin?
<laughs> Elif ya.
Kuzey.
Göremiyor musunuz?
Ah!
Başladı.
Yani bir şey çıktı.
Hadi bakalım. Başlıyorsun. Kuzey ne yapıyorsun? Düzgün dur. Kuzey.
Allah'ım.
Elif şimdi iş makinesi sürüyor arkadaşlar burada. Berat sen de sürsene iş makinesi. Haydi bakalım çalışın birazcık, iş yapın, tamam mı? Kuzey de sürüyor, babası da sürüyor, Elif de sürüyor. Dikkat edin ama. Kuzey ne yapıyorsun? Hadi şunları al, şu taşları al da yerine koy. Tamam mı? Çalış birazcık, iş makinesi sür.